Cümleten selamünaleyküm. Güvercin sevdalısı kardeşlerim, dostlarım. Kuşumuzu yine uçuracağız işte. İşten çıktık geldik yorgun argın. Bir an evvel bunu uçuralım diye. Bakacağız, biraz daha alçaltmaya başladı kuşumuz. Her gün devam ediyoruz uçurmaya. İşte kanatlarını durdurdu. Tüy durumu da, tüyünü de durdurdu şimdi. İşte bir müddet bakalım. Tabii daha fazla da üstüne gidemeyeceğiz çünkü tüye girmesi lazım. Kış giriyor. Bunların tüyü mutlaka tüyüne girip değiştirmesi lazım bildiğiniz gibi. Yani bakalım uçuralım. Bugün de bir kaldıralım. İyice şöyle bir aşağı çökerse yani kuşumuz güzel olacak. Hareketleri hoşumuza gidiyor. Kaldıralım bakalım. Şimdi birazcık uçsun, ısınsın. Daha sonra tekrar seferlerini çekeriz inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gördün mü?
Gördüm tabii ya. Aferin lan. Aferin savur. Yürü. 70 metre.
4, 5.
Ah, uzatıyor bak işte oluyor bu.
Mustafa.
Aferin. Yürü. Aferin. Doğru iyi. Tamam, malzemeyi fazla aldım. Neyse ama eksik olmasın da artanı kullanırız. Hadi sağ ol, eline sağlık.
Kuş değil mi? Kanatları ısınmayı gibi daha sonra. Heh, bak.
Maşallah.
Abi. Hiçbir şey yoktu değil mi abi?
Sineğe çıkıyorlar anında.
Burada kalınca çok
Alo.